Daha önce bu tutanaklar manuel tutuluyordu. Kanun artık bunların da elektronik ortamda tutulmasına icazet verecek. Diğer bir madde kanun teklifinde 6. madde diye geçiyor. Banka sigorta muameleleri vergisinde özellikle konut finansmanında, konut alımlarında BSMV'den istisna tutuluyordu. Banka sigorta muameleleri vergisi uygulanmıyordu konut kredilerinde. Bundan bu yasal düzenleme ile bu konut kredilerinde şöyle bir kısıtlama getiriliyor. Konut sayısına daha önce bakılmadan her konut alımı bu kanundan istisna tutuluyordu. Ancak bu düzenleme ile ilk defa konut alacak, üzerinde hiç konutu olmayan vatandaşlar bu istisnadan yararlanacak. Bir konutu varsa vatandaşın ikinci konut alımında banka sigorta muameleleri vergisine tabi tutulacak. Bu da konut piyasasını olumsuz etkileyecek diye düşünüyorum.
Hı. Peki mesela bizzat kendi evi yok ama belki bir miras dolayısıyla bir hak sahibi, o da geçerli oluyor mu?
O da geçerli.
Ev sahibi olarak mı görünüyor?
Evet.
Anladım.
O da geçerli oluyor. Dolayısıyla hiç konutu olmayan vatandaşları daha çok desteklemek üzere desteklemek amacıyla düzenlenmiş bir yasa. Daha önce bütün konut alımlarını destekliyordu. Konut piyasasını olumlu şekilde etkiliyordu. Diğer bir madde yabancı ülkelerde bulunan vergilerde bir takım istisnalar getirildi. Yabancı ülkede şirketi olan ve %50 şirketi olan bir vatandaş o ülkedeki kar payını Türkiye'ye transfer ettiğinde %50 vergiden istisna tutulacak. %50'si vergi alınmayacak %50'sinden. Diğer bir konu elektronik ortamlarda elde edilen kazançların istisnası. Daha önce bu yasa çıktı ancak biraz bu yasa genişletildi. Sosyal medyada ticari gelir elde eden vatandaşlar belli Türkiye'de açılan bir banka hesabına bu gelirlerini yatırıldıktan sonra bu banka tarafından %15 stopaj kesintisi yapılıp tamamen vergi dışı bırakılmıştı. Vergiden müstesna hale getirilmişti. Bu yasa biraz genişletildi. İşte ses, video, yemek anlatımı gibi görüntülü ve ses cihazıyla yapılan teknolojik içerikli yayınlar, yemek tarifleri, metinler, bu tür faaliyetler de bu kapsama alındı. Bir kişi kendi çabasıyla video çekimi yapıp yemek tarifleri veya bir sanatsal bir etkinlik yapıp bundan gelir elde ediyorsa bu da bu kapsama dahil edildi. Diğer bir madde ise yurt dışında elde edilen hasılatların binde 5'i götürü gider olarak şirketler gider kaydedebiliyordu. İhracat yapan veya yurt dışından hizmet ihracı yapan firmalar toplam hasılatın binde 5'ini götür gider olarak kaydedebiliyordu. Bu düzenleme ile bu yasada bu kaldırıldı. Artık böyle bir indirim hakkı kalmadı. Diğer bir madde yurt dışında verilen hizmetlerin vergi istisnası. Şimdi yurt dışına verilen bazı hizmetler %50 vergi istisnası vardı. Örneğin call center diyor daha çok karşımıza çıkan. Almanya'da bir firmanın Türkiye'de call center hizmeti veriliyor. Hizmet tamamen yurt dışına yapılıyor. Hizmet ihracı diyoruz biz buna diğer bir anlatımda. Bunun bedeli de tamamen yurt dışından Türkiye'ye döviz olarak getirildiğinde %50'si hasılatın %50'si vergi dışı bırakılıyordu. Bu düzenleme ile %50 %80'e çıkarıldı. Dolayısıyla hizmet ihracı, Türkiye'nin hizmet ihracı desteklenmiş olacak. Daha çok bu konuda Türkiye'ye döviz girdisi sağlanmış olacak. Bir diğer bir konu inşaat ve onarım işlerinde tevkifat oranlarını düzenleme yetkisi, tevkifat oranlarının indirilmesi veya yükseltilmesi yetkisi Cumhurbaşkanı'na bu oranlar veriliyor. Daha sonra diğer bir düzenleme sporcuların daha önce sporcuların elde ettikleri gelir vergisine tabi ve gelir vergisi beyannamesi vermek zorundalardı. Bu süre 31.12.2023'te sona eriyordu. Bu düzenleme ile bu süre 31.12.2028'e kadar uzatıldı. Sporcuları ilgilendiren bir düzenleme. Daha sonra lisanslı depoculuk istisnası vardı. Bu işte tarımsal ürünlerin daha uzun süreli, daha sağlıklı ortamlarda saklanmasını teşvik etmek için devlet lisanslı depo, yani soğuk hava depoları kuran firmaların işte buralardan elde ettikleri lisanslı depolarda bulunan ürünlerin alınıp satılması sonucunda elde edilen gelirler vergiden istisna edilmişti. Bu süre 31.12.2023'te son buluyordu. Bu düzenleme ile bu süre 31.12.2028'e kadar uzatıldı. Daha sonra yatırım teşvik belgesi amortisman oranları